Ne?
Bu üstündeki benim bebeklik elbisem, biliyor musun?
Hı hı. Benim oldu.
Benim. Tabii ki de senin oldu ama benimdi.
Hmm, benim oldu.
E aşkım, evet senin oldu ama benimdi diyorum sana.
Ama benim oldu.
Ama benim idi. Ben kullanıyordum. Benim de. Sen yoktun o zaman.
Ama sen bebek değildin. Sen bebek değilsin. Şunu takamazsın. Ben bebeğim. Çünkü o benim oldu.
Tamam aşkım, zaten senin oldu. Allah Allah. <laughs> Sen ne kadar çirkinsin.
<laughs> Kalbim, ben senden çok çektim. <laughs> Şimdi, şimdi, şimdi.
Sen çirkinsin.
Çirkin mi?
Sence çirkin misin?
Ah, hayır, ha, ha, li, loli,
Çirkinsin.
No, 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 no.